Ünlü isimleri buluşturan ödül gecesine Serenay Sarıkaya ve Kıvanç Tatlıtuğ, Kızılcık Şerbeti'nin güzeli Sıla Türkoğlu ve Güldür Güldür ekibi damga vurdu. İşte o geceden yansıyanlar.
Şıklık yarışı.
Ünlüler geçidi.
Bence çok uzaması iyi olur. Kameralar birazdan Kıvanç Bey'e doğru yükselecek çünkü.
Yıldızı parlayanlar.
Kızılcık Şerbeti.
Çiçekler kimden geldi?
Duygulandıranlar.
Sonuncusu da kızım. Aslında çok iyi gidiyordum bir saniye.
Şaşırtanlar.
Okay. Okay. Alright.
Ve güldürenler.
Okay, alright. Wow, well. Bu kadar benim İngilizcem. Yapımcımız Necati Akpınar, you are the man.
Altın Kelebek Gecesi'ne uzanıyoruz. İlk olarak Kırmızı Halı'dayız. Kızılcık Şerbeti'nin yıldızı Sıla Türkoğlu gecenin yıldızlarından.
Herkese iyi eğlenceler diliyorum. Umarım hayal ettiğimiz gibi bir gece olur. Çünkü biz bu geceye uzun zamandır çalışıyoruz, emek veriyoruz. Bakalım, çok heyecanlıyım.
Kızılcık Şerbeti ile yıla damga vuran Sıla Türkoğlu heyecanlı.
Kızılcık Şerbeti evet bu seneye damga vuran, ses getiren bir işti. Umarım hak ettiği ödülü alır.
Kızılcık Şerbeti'ne Farah Zeynep Abdullah'ın konuk olarak katıldığı bölüm çok konuşuldu.
Ah şükürler olsun Rabbime bizi kavuşturdu sonunda. Çok şükür. Ah Nursema, nikahına da gelemedim.
Canım benim, nasıl gelecektin oralardan zaten?
Gönül koymadın değil mi?
Ben sana hiç gönül koyar mıyım? Biz kardeş sayılırız.
Bir bölüm konuk oyuncumuz oldu Farah Hanım'da. Dizimizde güzel, keyifliydi.
Gecenin güzellerinden biri Özge Yağız.
Çok heyecanlıyım. İlk duyduğumda çok heyecanlanmıştım. Şu an heyecanım bin katına çıktı. <laughs> İnanın ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Kırmızı Halı'daki şıklık yarışı Simay Barlas'la devam ediyor.
Normalde çok hızlı hazırlanan bir insan olarak bugün biraz daha böyle yayıla yayıla keyfini çıkararak hazırlanmayı tercih ettim. Çok güzel geçti bu süreçte.
İrem Derici yeni sevgilisiyle törende.
Ben de aynaya baktım az önce, bir beğendim ikimizi de. Hoşuma gitti <laughs> gördüğüm şey.
Günün açılış şovunu yapacak olan İrem Derici yorgun.
Bugün açılış şovu bana kısmet oldu. Bir ayda çok kanlı bir süreç geçiyor. Yani şu an dipçik gibi durduğuma bakmayın. Sabah ateşim 39'du. Belle alakalı büyük sıkıntılar yaşadım. Fizik tedavilerden dans provalarına. Ama her zaman ne derim? Ölüm yeter derim. İnşallah hani benden öte benden ziyade bir aksilik olursa o ayrı ama bilmiyorum, güzel çalıştık ve Eşi benzeri var mı? Yok.
Bugünün belgeselini de sevgilisi Gökhan Fırat yönetiyor.
En az benim kadar gönlünü koydu bu işe ve belgeselini çekiyor Gökhan bu işin. Yani hazırlık aşamalarından, toplantılardan, dans provalarına inanılmaz bir iş oluyor. Bence benim belgesel zamanım gelmişti zaten. Teşekkürler Gökhan Fırat.
Kerem Bürsin arkadaşı Hafsanur Sancaktutan'la gecede.
Herkes çok şık gözüküyor.
İnşallah bakalım.
Öncelikle tebrik ederim hepinize. Biz bakalım.
Kaplanlı detayları dikkat çekiyor Kerem Bey'in.
Gerçekten bak yüzüğümde de kaplan var.
Evet. Bende de var.
Hadiseyle hakkında çıkan aşk dedikodularına geliyor söz.
Biz söylemiyoruz. Sosyal medyanın yalancısıyız ama bunun için bir açıklamanız olacak mı?
Tabii. Yeah. Çok güzel söyledin. Sosyal medyanın yalancısıyız. Yani o yüzden maalesef Hadiseyi severim, çok saygı duyarım ama öyle bir şey yok.
Nebahat Çehre kırmızı halının en şıklarından. Yıllara meydan okuyan doğallığına dikkat çekiyor.
Ben bir şey yaptırmıyorum. Çizgilerimden belli zaten. Doğal bıraktım kendimi. Yani güzel buluyorsanız teşekkür.
Bihter filmi soruluyor. Eleştiri alan filmle ilgili politik konuşmayı tercih ediyor Çehre.
Çok güzel. Yapsınlar. Daha da yapılacak. Herkesin bir emeği var. Herkes başarılı olsun.
Yağmur Tanrı Sevsin beyazlar içinde gecede.
Bu geceye özel olarak beyaz giyindim.
Eser Berfu Yenenler çifti geliyor. Eser Bey'in ceketindeki çengelli yine göze çarpıyor.
Mide kelepçesi gibi düşünün onu. Beni hep uyaran, bak bu patlarsa sıkıntı olur diyen bir uyarı. Ve moda biliyorsunuz yani takip ettiğim ve bana çok yakıştığını düşündüğüm bir şey.
Dilan Çıtak eşi Levent Dörter'le töreni izlemeye gelmiş.
Çok güzel bir gece. Biz de bu gecede bugün misafir olarak buradayız. Dostlarımıza destek vermeye geldik.
Bence harika bir gece olacak.
Salih Bademci eşiyle törende.
İlk defa katılıyorum bu kadar zamandır. O yüzden daha önce bir deneyimim yok. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Umarım güzel geçer.
Son dönemin en beğenilen oyuncuları arasında.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Övene de dövene de <laughs> diyeyim. Çok sağ olsunlar. Çünkü onlar sayesinde kendimizi kritize edip aslında üzerine bir şeyler koyabiliyoruz. Elimden gelen en iyisi yapmaya çalışıyorum. Bütün meslektaşlarım gibi.
Show TV'nin ekran klasiği Güldür Güldür ekibi geliyor.
Bu sene Show TV'de 11. senemiz. Galiba Türk televizyon tarihindeki en kesintisiz, en uzun süre yayınlanan komedi televizyon programıyız.
Sohbet devam ederken Kıvanç Tatlıtuğ'u merdivende gören Güldür Güldür ekibi güzel bir espriyle yakışıklı oyuncuya atıyor pası.
Bence çok uzaması iyi olur. Kameralar birazdan Kıvanç Bey'e doğru yükselecek çünkü.
O geliyor, o geliyor. Teşekkür ediyoruz efendim. Burada olmaktan çok keyif alıyoruz. Mikrofonu sahiplerine bırakıyoruz. Buyurun. Hayaller ve gerçekler efendim. Hayaller ve
Olanca karizmasıyla Kıvanç Tatlıtuğ'layız.
Bekliyoruz. Bu akşam ödül alacak herkesi şimdiden tebrik ediyorum. 6 kere benim ya 3 ya 4 şu an.
Aile dizisinin gidişatından memnun Bay Aslan Soykan.
Haftalık çekiyoruz, ucu ucuna yayınlıyoruz. Tempomuz güzel gidiyor. İyiyiz. Ekibimiz gayet iyi. Herkesin keyfi yerinde. Yani gördüğünüz, izlediğiniz üzere. Onun dışında bende güncel başka bir şey yok.
Beren Saat'le çektiği İstanbul için Son Çağrı filminin aldığı beğenilerde mutlu etmiş Tatlıtuğ.
Vallahi çok mutluyuz. Yani geri dönmesi, bu şekilde tepkiler alıyor olmamız, yani bir işte bir sanatçı olarak en beslenmiş olduğumuz yerler buralar. O yüzden tabii son derece mutluluk duyuyoruz yani. Şu andaki filmimizin almış olduğu global anlamdaki başarı tabii ki bizi mutlu ediyor.
Kıvanç Tatlıtuğ'a Umut Evirgen, Alina Boz çiftinin düğünlerinde söylediği şarkıyı sormadan olmaz.
Dost meclisinde öyle arkadaşlar rica ettiler. Ben de kırmadım. Umut'la Alina'yı. Onlar da bir ömür mutluluk diliyorum.
Edis tatilini yarım bırakıp geceye gelmiş.
Tatildeydim. Tatilde olmaya da devam etmek istiyorum mümkünse çünkü çok çalıştım. 2-3 ay falan turnedeydik biliyorsunuz.
Ünlülerin akınına uğrayan doğum gününe geliyor söz.
Şahane bir sürprizdi. Çok teşekkür ediyorum bütün dostlarıma geldikleri için tekrardan buradan. Yani inanılmaz eğlendiğim bir doğum günüm oldu. Gerçekten de beklemiyordum. Çok sevdiğim isimler vardı. Hepsiyle çok güzel bir vakit geçirdik. Doğum günü kutlamak çok zevkli. Yaş alsak da işte böyle güzel sürprizlerle yaş aldığımızı unutuyoruz.
Yeni şarkısıyla yolda. Şakşuka Tarık olarak tanınan Tarık Mengüç'ün oğlu Baran Mengüç'le düet yapacak Edis.
Çok yetenekli bir arkadaşım var. Genç bir müzisyen Baran Mengüç. Onunla beraber bir düet şarkısı. Çok güvendiğim bir şarkı. Zaten ilk dinlediğimden itibaren nereye gidebileceğini anladığım için de uzun süre çalıştığım üstüne bir şarkı oldu. Çok güzel bir klip. Çok iyi bir partner ve çok güzel bir şarkı sizi bekliyor. Uzun süre dinlersiniz umarım. Seneye de o şarkının en iyi şarkı ödülünü aldığı bir gece yaşarız yine burada.
Takılarını soruyor muhabirler.
Yok, ben takıyorum. Çok öyle özel bir anlam ifade etmiyor aslında. Tamamen ne yakışıyorsa onu yapıyorum.
Yeni saç imajı da 80'ler tarzında.
Biraz 80'ler enseleri falan uzatıyoruz. Evet, bakalım bu da tutarsa artık yakında dazlığa doğru yeni bir <laughs> modelle. Ben şu an memnunum saçımdan.
Hakan Altun gecenin konukları arasında.
Bu ödül töreninin 100. Yılında olması, Cumhuriyetimizin 100. yılında olması çok daha anlamlı bir ödül töreni bence. Bütün adaylara, aday olanlara, olmayanlara yolculuklarında başarılar diliyorum.
Şevval Sam gecenin şık hanımlarından biri.
Valla işte bir sene ödül almaya, bir sene ödül vermeye, bir sene tekrar ödül almaya inşallah.
Oğlu Tarık Emir'in başarısı onu gördüğümüzde sorduğumuz bir soru haline geldi.
Taro'nun önü açık, onu daha çok ödüller bekliyor diye düşünüyorum. Buna şahit olmak şansına sahip olursam, ömrüm olursa bundan da tabii çok büyük mutluluk ve gurur duyacağım.
Oğlunu bir gün yönetmen olarak da görmek istiyor Şevval Sam.
Çok sanatçı ruhlu bir çocuk olduğu için sanatın her dalına ilgi duyuyor. Fotoğrafta da çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Belki gelecekte bir yönetmenlik deneyimi de olabilir.
Geçiyoruz ödül gecesine. Show TV'nin sevilen dizisi Ailenin iki yıldızı Kıvanç Tatlıtuğ ve Serenay Sarıkaya yılın dizi çifti ödülünü Nebahat Çehre'nin elinden alıyor.
Heyecanlıyım. Ödül alacak kadar ama ödüle layık olan iki çifte vereceğim. Onun heyecanını yaşıyorum. Aile dizisinde performansında kadınlara ayakta durmayı öğreten oyununla Serenay Sarıkaya.
Ve
Çok yakışıklı bir adam diyorlar. Bu gece gelirken dediler ki çok yakışıklı bir adama vereceksin. Hayır, artık o çok iyi oyuncu bir aktör. Kıvanç Tatlıtuğ.
Serenay Sarıkaya, Kıvanç Tatlıtuğ.
Ne güzelsiniz ya. Ne güzelsiniz. Canımsın.
İki oyuncu sahnede ışıl ışıl parlıyor.
Herkese iyi akşamlar. Bu sene gerçekten televizyonda, dijital mecralarda, sinemalarda Erler Meydanı gibi birbirinden iddialı ve birbirinden güzel işler var. Ve çok acayip performanslar sergileyen müthiş oyuncu arkadaşlarım var. Buradan ödül alan almayan herkese, bu işe gönül koymuş herkese öncelikle tebrik ediyorum. Bizi de burada görmek isteyip ödüllendiren sevgili Altın Kelebek ailesine ve oy veren herkese çok çok teşekkür ediyorum. İyi geceler, sağ olun.
Benim bu mikrofonlarla sınavım ne olacak bilmiyorum.
Her sene aynı şey mi yaşanıyor acaba? <laughs> Şöyle yukarı.
Herkese iyi akşamlar dilerim. Kusura bakmayın, sesim biraz kısık. Birkaç gün önce sette çekmiş olduğumuz sahneden mütevellit. Salonun enerjisi harika. <clears throat> Tekrar hoş geldiniz. Herkese sağ olun. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sanıyorum 3, 4, 3 diye tahmin ediyorum. Evimin en güzel yerinde olacak. Emeği geçen baştan sona kim varsa huzurlarınızda hepsine, herkese, tüm takıma teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Bize bu ödüle layık gören herkese ayrıca teşekkürler. Hepinize iyi akşamlar.
Yılın en iyi erkek şarkıcısı ödülünü alan Edis annesini öperek geliyor sahneye.
Annesini de kucaklıyor. Hoş gelmiş, sefalar getirmiş. En iyi erkek şarkıcı Edis.
5 gün önce doğum günümdü. 33 yaşına girdim. Az bir yaş değil bence yani bana kalırsa. Benim için fazla geliyor bana. Ne? Fazla. Annemin de bugün doğum günü. O da 60 oldu.
Aa, süper.
İyi ki doğdunuz. Nice mutlu yaşlara, sağlıkla, huzurla.
Evet, bir yay burcunun çocuğu bir yay. Allah bütün <laughs> diğer burçlara kolaylık versin. Anaoğul yay olunca çünkü zannetmiyorum her şey diğerler için kolay olsun. Anneciğim, iyi ki doğdun.
Melike Şahin yaptığı çıkışla yılın en iyi kadın şarkıcısı oluyor.
Her dinlediğimde Sabahat Akkiraz'ı mesela içimde bir şeyler kamaşır. Sezen Aksu'nun Işık Doğudan Yükselir albümünü dinlediğimde, yani 6 yaşında falanmışım. Ne anlıyordum o sözlerden hiç bilmiyorum ama böyle bir diyardan diyara beni alır götürürdü. Nazan Önceli Demir Leblebi'yi dinlediğimde, Şebnem Ferah Vazgeçtim Dünyadan klibini gördüğümde, Aysel Gürel'e Firuze'yi anladığımda hayatım değişti. Memleketimin bütün kadın ozanlarına minnet ve teşekkür borçluyum. Bana <laughs> daha farklı bir dünya ihtimalini gösterdikleri için.
Kızılcık Şerbeti dizisiyle milyonların sevgisini kazanan başarılı oyuncu Sıla Türkoğlu alıyor.
Sıla Türkoğlu. Onu Sıla Türkoğlu.
Emek veren, emeğimizi gören herkese çok teşekkürler. Bu sene benim için çok kıymetli bir seneydi. Hayatımın dönüm noktası dediğim anlar yaşadım.
İşte bu anlarda desteğini benden esirgemeyen, kendime inanmamı sağlayan, gücümü göstermemde bana destek olan, başta sevgili aileme, Kızılcık Şerbeti bütün ekibime, çalışanlarına çok teşekkür ediyorum.
Törende ödül alırken yaptığı konuşmalarla geceye damga vuran isimlere gelince, Salih Bademci ödül konuşmasında eşine ve kızına söylediği sözlerle herkesi duygulandırdı.
Eşim İmer Özgün, bademcisiz. <laughs> Gerçekten beni bu kadar tolere ettiğin için, hayatta bana bu kadar destek çıktığın için, öyle ki yani kulüp setinden gözümde 3 metre kirpikler ve kafamda taşlar ve eyelinerlarla geldiğimde hala beni kocanmışım gibi karşıladığın için gerçekten <laughs> inanılmaz bir kadınsın. Çok teşekkür ederim sana. Sen hakikaten zaten tüm mucizelerin başlangıcısın. Tıpkı kızımız gibi. <laughs> Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Sonuncusu da kızım. Aslında çok iyi gidiyordum bir saniye. No, hayır hayır, şey yapmayın da <laughs> kesmiyorum. Şu anda beni <laughs> ekrandan izliyor. Bu konuşmayı duyacak, ne kadarını anlayacak bilmiyorum. Ama Zeynep Günay bana demişti ki çocuğum olduğunda artık daha farklı bakacaksın oyunculuğa. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Gerçekten daha farklı baktım. Çünkü İklim beni dahil ettiği her oyununda bana aslında oyunculuğun gerçekten çocuk işi olduğunu, o safiyetle, o samimiyetle, o inançla yapılması gerektiğini tekrar tekrar deneyimletti, tekrar tekrar hatırlattı. Bu yüzden ona beni oyunlarına dahil ettiği için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu konuşmayı ileride dinlediğinde bunları anlarsın canım kızım. Hangi kamera çekiyor bilmiyorum ama seni çok seviyorum.
Ödül almaya gelen Kerem Bürsin'in tavırlarına da kimse anlam veremedi.
Okay. Okay. Alright. Öncelikle... Okay. Teşekkür ederim.
Türkiye'nin en uzun soluklu komedi programı Güldür Güldür, gecede yılın komedi dizisi ödülünü alırken ekibin sahnedeki esprileri görülmeye değerdi.
Bir cümleden yola çıktık. Bir tiyatro kumpanyası her hafta bir oyun, yeni bir oyun oynayabilir miydi soru. 13. yılımız.
Ben de ekibe yeni dahil olmuş biri olarak Altın Kelebek ekibine teşekkür ediyorum. Şu ahir ömrümde Kıvanç Tatlıtuğ'u yakından görmek nasip oldu. İnşallah o da beni görmüştür. İyi eğlenceler, teşekkürler.
Güldür Güldür'ün sempatik oyuncusu Onur Atilla, az önce ödül alırken yaptığı konuşmayla anlam verilemeyen Kerem Bürsin'i taklit etti.
Okay, alright.
Wow, well, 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 well. Bu kadar benim İngilizcem. Okay. Okay. Alright.
Show TV'de ekrana gelen Güzel Günler dizisindeki performansıyla Ecem Erkek en iyi komedi dizisi kadın oyuncu ödülünü aldı.
Öncelikle izninizle en büyük ve ilk teşekkürümü ilk seyircilerim anneme, babama ve ablama etmek istiyorum. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Show TV'nin ilgiyle izlenen dizisi Kızılcık Şerbeti geceden iki ödülle döndü. Dizinin yönetmeni Hakan Kırvavaç en iyi yönetmen ödülüne layık görülürken,
Efendim ödülü tüm Kızılcık Şerbeti adına almak isterim. Artı 25 yıldır bu işi yapıyorum. Film çekmekten çocuğumu, eşimi çok göremiyorum. Kızım Kayra, oğlum Tayga, eşim Merve adına almak çok gururlandırır beni. Herkese çok teşekkür ediyorum. Burada olmak çok mutluluk verici, çok onur edici. Çok teşekkürler.
dizinin senaristleri Melis Civelek ve Zeynep Gürde en iyi senaryo ödülünü aldı.
Kızılcık Şerbeti'ni Melis Civelek'le birlikte yazıyoruz. Bu akşam gelemedi ama benim en büyük teşekkürüm ona. Çünkü biz hem birlikte yazı yazıyoruz hem de o benim öğretmenim. Bugün ben bu ödülü alıyorsam onun sayesinde ona minnetlerimi sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Gecenin sonunda ödül alan isimleri görüntülüyoruz sıcağı sıcağına. Sıla Türkoğlu ellerinde tebrik çiçekleriyle ödülünü kutluyor.
Çok kıymetli bir ödüldü benim için. İlk defa katılım sağlıyorum. Bugün de çok keyifliydi. Böyle her anın doya doya tadını çıkardım diyebilirim.
Tebrik çiçekleri erkek arkadaşı Alp Navruz'dan.
<laughs> Ne diyeyim, Alp Bey'den geldiler.
Kızılcık Şerbeti'nin başarısına geliyor söz.
Dizi de çok güzel gidiyor. Yani verdiğimiz emeğin karşılığını fazlasıyla alıyoruz. Bakalım nasıl gidecek.
Yoğun bir dönem geçiren Sıla Türkoğlu'na yeni filmleri izleyip izlemediğini soruyoruz.
Bu aralar birazcık odaklanma problemi mi yaşıyorum artık bilmiyorum ama çok uzun süreli şeyler izleyemiyorum ama izlemek isterim tabii ki.
Törendeki duygusal konuşmasıyla herkesin konuştuğu Salih Bademci ile beraberiz.
O kadar uzun saatler, o kadar yoğun çalışma temposu içindeyiz ki ailemizi görememek tabii ki en büyük sıkıntımız. Bütün dostlarım ve aileme karşı böyle ihmal ettiğim duygusu hep içimde. Bu arada hani şimdi sırası gelmişken onlara da gerçekten çok teşekkür ediyorum ve özür diliyorum kendilerinden. Ama hani özellikle kızımla bu çalışma temposu içinde böyle ayrı düşmek ekstra bir duygusallık <laughs> yüklüyor bana da.
Rolden role koşarken ihmal ettiği ailesinden bir kere daha özür diliyor.
O kadar toleranslılar ki yani çok anlayışla yaklaşıyorlar ve böyle o insanı daha da böyle mahcup ediyor tabii ki.
Bazen gerçekten annemin bile babamın bile telefonlarına dönemiyorum.
Salih Bademci'nin metrobüsü kullanıyor olması da çok konuşuldu.
Otobüs, metrobüs ya da Marmaray gibi <laughs> toplu taşıma araçları özellikle İstanbul trafiğinde zaman kazandıran şey ve benim için zaman bu hayattaki en değerli şey. O yüzden her şeyi göze alırım ama şöyle dediğim, beni şimdiye kadar bir kişi bile kalkıp rahatsız etmedi toplu taşımalarda. O yüzden de böyle rahat rahat kullanıyorum.
Gecenin ve kırmızı halının en dikkat çekici güzellerinden biriydi Melis Sezen. Melis Sezen geçen sene yaptığı çok konuşulan ödül konuşmasıyla hafızalarda.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an. <laughs> Çok heyecanlıyım. Kusura bakmayın lütfen.
Bu sene ödül veren Melis Sezen esprili bir konuşmayla geçen seneye atıfta bulunuyor.
Bu sefer ödülü başkalarına vermek için elimde tutuyor çünkü <laughs> elimde şu anda ve onlara gerçekten yani bir kadın oyuncuya, bir erkek oyuncuya ve bir de en iyi romantik komedi dizisine verdim. O yüzden çok mutlu ve çok heyecanlı ve gururlu hissediyorum kendimi.
Melike Şahin ödül alan isimlerden. Öğretmenler Günü için verilen bir konserde hava muhalefeti nedeniyle sahneye çıkmaması tepki çekti. Melike Şahin kendisini kimseyi ikna etmek zorunda hissetmediğini söylüyor.
Kimseyi ikna etmekle ilgili şu anda benim söyleyecek bir şeyim yok. Sadece oraya gelen insanlara çok ayıp oldu. Hiç benle bağımsız, alakası olmayan bir sebepten mağdur oldular. O yüzden çok üzüldüm. Benimle hiçbir alakası yok. Sadece o süreç çok yanlış yönetildi.
Hiç konser alanına gitmediği için de eleştirilen Melike Şahin üzgün olduğunu söylüyor.
Aşırı üzüldüm. Sanki hani özellikle böyle bir şey yapılmış gibi. Halbuki gerçekten benimle hiçbir alakası olmayan bir talihsizlik oldu diyeyim. Ben onların gönüllerini alırım. Buradan da çok çok öpücüklerimi yollarım. Sevgilerimi, saygılarımı yollarım.
Geceden ödülle dönen Ecem Erkek, güzel günlerdeki partneri Binnur Kaya'ya teşekkür ediyor.
Güzel Günler dizisiyle aldım biliyorsunuz bu ödülü. Güzel Günler dizisinde Binnur Kaya ile anne kızı oynadık. Buradan Binnur'a gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu meslekte benden eski olmasına rağmen, bir sürü projede yer almasına rağmen bana sahnede hiçbir zaman egosunu yansıtmadığı için, destek olup sırtımı her zaman sıvazladığı için Binnur Kaya'ya çok teşekkür ederim. Gerçekten bizim birbirimize ihtiyacımız var kadın olarak. Sahnede de ihtiyacımız var, hayatta da ihtiyacımız var. O sebeple böyle oyun arkadaşlarına da ihtiyacımız var. O sebeple Binnur'a çok teşekkür ederim.
Adile Naşit'in hayatının anlatılacağı filmde efsane oyuncuya hayat vereceği iddia edildi Ecem Erkek'in.
Haber var ama kesinleşmiş bir şey yok. Ben de aynı ya da sosyal medyada nasıl gördüyseniz ben de o şekilde o isimlerin arasında kendimi gördüm. Olursa tabii ki çok gurur duyarım.
Going round and round my head. You're just like my favorite song going round and round my head. Like my favorite song going round and round My head.